Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Güncelleme videolarının ikinci bölümü ile karşınızdayım. Yine çok güzel detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Eğer ilk bölümü izlemediyseniz hemen kanalda bulup izleyebilirsiniz. Köy binası 17'de tanıtıldı videomuzu. Şimdi bugün ise yine dostlarım yeni birlik, yeni büyü, yeni savunma binası ve yeni yardımcı kulübemiz var arkadaşlar. Konu başlıklarını sıralamış olduk. Hadi isterseniz başlayalım. Bu arada hatırlatmakta da fayda var. Olur da arkadaşlar altın bilet, arka plan ve herhangi bir şey alacaksanız oyun içinden Clash Tuber içerik üretici kodumuzu yazıp beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Gerek buradan gerek de Supercell Store'dan bunu yazmak tamamen ücretsiz. Ve bu içerik üretici kodumuz tüm Supercell'in oyunlarında geçerli, bilginiz olsun. Destek veren herkese teşekkürler ederekten şöyle hızlı bir şekilde dostlarım ilk etapta fırlatıcıdan başlayalım mı? Yeni askerimiz arkadaşlar. Evet, yeni elixir yani iksirli birliğimiz fırlatıcı. Şöyle düzenimizi değiştirelim. Şimdi hızlı bir şekilde dostlarım kışlamızdan başlayacağız. 18. seviye kışlamız daha önce bir spoiler'a tanıtılmıştı arkadaşlar. Siyahtı zaten, çok detay yoktu. Burada atıcı adında ama ileride ismi değişebilir. Çünkü bu talepte bulundum arkadaşlar. Atıcı adında bir mızrak fırlatan birliğimiz gelecek. İlk etapta şunu bir 21 milyon iksir ve 15 günlük süresi var. Biz bunu bir de kitapla bitirelim dostlarım. Dış görünüşü bu şekilde, dünkü videoda zaten göstermiştim. Şöyle hemen birlik eğitim kısmından dostlarım görüyorsunuz ki atıcı birliğimiz burada. Birinci seviyesi 1800 can puanı var ve 180 saniye başı hasarı var arkadaşlar. Zaten bu spoiler videosunda da bahsetmişti Supercell, böyle ufaktan bir göstermişti bu atıcı birliğini. Şimdi İsmi neden değişebilir onu da hızlı bir şekilde aktarayım. Biliyorsunuz ki bu da atıcı adında zaten halihazırda bir birliğimiz var dostlarım. Burada da bir atıcı birliği oluyor. Yani iki tane isimde aynı isimde karakter olacak. O yüzden bir tanesinin isminin değişmesi gerekiyor. Bunu mızrakçı olarak talepte bulundum çünkü en mantıklı bu. Bir diğer ismi de fırlatıcı. Ya fırlatıcı ya da mızrakçı arkadaşlar. Büyük ihtimal mızrakçı olarak değiştirebilirler. Yani bu talepte bulundum ve bunu dikkate alacaklarını ve değiştireceklerini söylediler dostlarım. Ve buna uygun bir isim gerçekten varsa bakın arkadaşlar. Şöyle kendisi tek gözlü bir şey böyle. Buna uygun bir isim gerçekten yorumlara bekliyorum. Belki yorumlardan bir arkadaşımızın yazmış olduğu isim dostlarım bu oyuna eklenir. Diyerekten şöyle devam edelim. Şimdi birinci seviyesi dediğim gibi her zaman birinci seviye askerler düşük olur arkadaşlar. Birinci seviyesi 1800, 180 saniye baş hasarı ve 16 barınma alanı var dostlarım. Hareket hızı da 16. Bunları zaten test edeceğiz dostlarım. Yükseltme maliyeti de ikinci seviye için 21 milyon iksir ve 14 gün. Şöyle çekişten biz yine basalım dostlar. Bastığımız gibi 150 can puanı ve 10 saniye başa hasarı artıyor dostlar. Şöyle bitirelim. Şimdi yeni birlik olacağından dolayı dostlarım bunu ikinci seviye yükselteceğimiz zaman değişim farklarını da görmek istiyorum dostlar. Şöyle birazcık uzaklaştırayım. Yine birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye farklarını koyacağım. Birinci seviyesi bu şekilde gözüküyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ikinci seviye zaten yükseltmiştik. Şöyle yükselttiğimiz zaman farkı emin olun, editte ben de daha yeni fark edeceğim dostlar. Sanki mızrak mı değişti biraz? Mızrağın şekli şemali değişti. Şimdi bir de 3. seviye yükselttiğimiz zaman dostlarım şöyle tekrardan basabiliyor muyuz? Hayır. 15. seviye laboratuvar gerekiyor. Bunun için de sanırsam belediye binamızı basmamız lazım. Belediye binası arkadaşlar 16'lar için 2 seviyede gelecek. Bunda bilgisini vermiş olalım. Şimdi belediye binamızı bastık. Hemen 3. seviye yükselttiğimiz zaman bir 150 can puanı daha geliyor ve yaklaşık olarak 2100'e çıkacak arkadaşlar buradaki isabet puanı, canı ve saniye başı hasarı da 200 olacak. 10 artarak şöyle bastığımız zaman 16 günlük bir süresi var. Hemen bitirelim dostlarım ve yine burada birazcık daha rengi falan, ten rengi mi ne değişti arkadaşlar? Evet, sanki biraz ten rengi falan daha değişti. Yine karşılaştırmalarını ekrana falan koyarım. Peki sadece birlik mi gelecek? Hayır, büyüden de bahsetmiştik. Şimdi büyülerimizden ise burada dostlarım. Şimdi belediye binamızı yükselttiğimiz için otomatikman 3 seviyede geldi. Burada dostlarım yeni canlandırma büyümüz var dostlar. Bir birinci seviyesinden basalım ve nasıl çalıştığını zaten animasyonda görüyorsunuz. Kahramanları canlandırıyor tekrardan. Evet ve canlandırdığı zaman da mesela 3. seviyesi için konuşuyorum şu an. %70 iyileştirme veriyor. Peki birinci seviyesi ne kadarmış ona da bakalım. Şimdi bu büyü arkadaşlar belediye binası 15'ten itibaren kullanılabilecek. Birinci seviyesini zaten görüyorsunuz. Şimdi ekrana bir yeni diriliş canlandırma büyüsü hakkında dostlarım bilgiler koymuşumdur. Şöyle hatta bir ekran görüntüsünü alayım da şimdiden unutmayalım. Diyor ki bu iksirli büyü arkadaşlar. İksir yaz, zaten eliksir yazmış. Bu iksirli büyü yeniden bir kahramanı belirli bir miktar sağlıkla yeniden savaşa getirir. Tamam, zaten birinci seviyesi için %60 canıyla arkadaşlar tekrardan canlandırıp sahaya tekrar getiriyor. Şimdi diriliş büyüsü kullanıldığında 8 karelik mesafedeki en yakın kahramanı hedef alır. Yani iki, zaten bunu test edeceğiz yine. Aynı kare alanında ölmüş iki tane kahramandan kullandığımızdan hangisine gidecek, ona da bakacağız. Bu büyü aynı zamanda kahraman için her yenildiğinde tekrar kullanılabilir. Yani ölen bir kahramanı tekrar canlandırabilirsiniz. Tekrar öldüğünde tekrar canlandırabilirsiniz. Diriliş büyüsü arkadaşlar, yani bu canlandırma büyüsü kasaba binası 15, yani belediye binası 15 ve üzeri seviyelerde kullanılabilir. Şimdi biz bunu yükseltmek istediğim zaman 18 milyon iksir ve 10 günlük süresi var. Bunu yükselttiğimiz zaman kahramanı %160, %65'lik bir iyileştirmeyle getirecek dostlar. Şöyle bir bitirelim tekrardan. İki seviyeye basmış olduk. Sadece belediye binası 15'ler ikinci seviyeye kadar basabilecek. Tekrar basmak isteseniz 14. seviye laboratuvar, yani belediye binası 16'ya basmanız gerekiyor arkadaşlar. 3. seviyesi için yine 20 milyon İksir 14 günlük, yani 2 haftalık bir yükseltme süresi var. Direkt çekişte biz basmak istediğimiz zaman buradan yine 5 daha artarak %70'lik kahraman iyileştirmesine sahip oluyor dostlarım. Şöyle çekişte bir basıp bitirelim. Tekrardan şöyle. 3. seviyesini görüyorsunuz. 4. yani son seviye yapmak istediğiniz zaman 15. seviye laboratuvar gerekiyor. Yani belediye binası 16 olmanız lazım. Ve son seviyesi için de 22 milyon iksir ve 16 günlük süresi var dostlarım. Gerçekten maalesef yüksek çekişleri, kitapları, büyüleri hazırlayın, yani onu söylüyorum. Şuradan büyü çekicini bastığımız zaman direkt basalım şuradan. %75'teki son seviyesi için konuşacağız. Şöyle tekrardan bir açalım. Buradaki askerlere bakmayın çünkü sürekli belediye bastım. Şuradan kahraman iyileştirmesi %75 artmış olacak. Mesela kraliçenin animasyonuna bakın.
Öldü ya. Şurada öldüğü zaman arkadaşlar bastığınız gibi bakın neredeyse %75 canla geri dönüyor arkadaşlar. Hiç az değil bence. Şimdi dostlarım buradaki kraliçeyi test edecek de şu ekranda garip garip şeyler var. Bunları çözemedim ne? Şu mesela kare kare şeyler, neyse demo hesap olduğu için arkadaşlar çok da şey yapmıyorum. Şimdi buradan bir test edelim. Şuradan kraliçeyi direkt sallayacağım. Şöyle özelliği kullan. Bu ne harbiden? Çok şey yapamadım. Şimdi ölsün abicim, öldür kraliçeyi şöyle. Güzel. Şimdi öldü değil mi? Burada kraliçeyi mesela boşluğu atsanız bile arkadaşlar 8 karoluk alandaki en yakın yere gidiyor dostlarım. Ben bunu çözemedim. Bu arada bu ne alaka? Ekranda şeyler. Harbiden bu ne lan? Şimdi dostlarım şöyle bir kahramanları kullanalım. Şeyleri de çıkardım. Hayvanları mayvanları da çıkardım. Hepsi bir yan yana ölsünler dostlar. Tabii ölecekler mi? Büyük ihtimalle ölecekler hepsi. Evet, güzel özellikleri de kullanıldı. Abicim kral çok uzaklaşmadan sen de özelliğini basayım da. Ne yaptın lan kral? Tek başına. Gerçekten helal olsun. Sen de orada ölürsen var ya çok güzel olacak. Orada ölsen çok güzel olacak. Öl artık. Güzel. Şimdi tam ortaya atacağım. Kral uyandı. Tamam, şurası için kullanayım. Mesela tam ortaya bastım. Kraliçe sanki kalkacak önde olduğu için. Yok, koruyucu kalktı mesela. Abi bu çok tehlikeli değil mi ya? Mesela bak şu iki ortaya atacağım. Şöyle biraz arkaya atayım mesela. Yani eliniz 1 santim yana kaysa hangisi uyanacağını kestiremiyorsunuz. Gördüğünüz üzere mesela şöyle kral öldü. Tekrar kralı uyandırabiliyoruz arkadaşlar. Hero'ları uyandırıp bu şekilde yola devam ettirebiliyorsunuz. Şahsen güzel bir büyü, mantıklı bir büyü. Daha önce zaten bu Clash of Clans'ın Reddit sayfasında bunun tartışması yapılmıştı arkadaşlar. Bu büyünün ki geldi. Gayet güzel. Şimdi sıradaki yeni savunmamıza geçelim dostlarım. Birliklerin büyüden bahsettik. Bir de savunma binamız var. Şimdi savunma binasının zaten belediye binası 17'ye geçtiğinizde şurada görüyorsunuz Ateş Atar isimde arkadaşlar bir savunma binası geliyor. Şöyle yeni zaten. Dün de dostlarım burada Giga Bomb'u tanıtmıştık. Onu da dediğim gibi dünkü videoda izleyebilirsiniz. Şimdi bu ateş püsküren için bir notlarımızı açalım. Diyor ki ekrana koymuşumdur. Hedefe yönelik bir savunmadır dostlarım. Hava püskürtücü gibi. Zaten birazdan detayları göreceksiniz. Oyuncular savunmanın yönünü seçmek zorundadır. Yani bir tarafa bakmak zorunda arkadaşlar. Yani otomatik kendisi seçmiyor. Yani bir dairesel bir alanı yok. Ateş püskürenin kapsadığı alanı gören bir koni bulunmaktadır. Sadece bu alan içerisindeki hedeflere, birliklere hedef alır demiş. Zaten şöyle bir görselini de açacaksak dostlarım. Gördüğünüz üzere böyle delip geçiyor arkadaşlar. Vermiş olduğu hasar delip geçiyor. Yani evet ilk başta balona baksana, balonları öldüremedi bile neredeyse derken böyle az hasar vermiş gibi gözüküyor olabilir ama toplu hasar verdiği için dostlarım, arkadaki birliklere de hasar verdiği için genel hasarı çok yüksek. Yani neredeyse 399 ve bu daha birinci seviyesi için geçerli. Onun dışında ateş püskürenin saldırı hızı son derece yüksektir.
X-Bow yani şeyden bahsediyor arkadaşlar. X ayından bahsediyor. X ayından daha hızlı ateş ediyor. Ancak hassasiyeti düşüktür. Bu atışların hedefi ıskalayabileceği ve ana hedefin arkasındaki birlikleri vurabileceği anlamına gelir. Zaten bu animasyondan da görüyorsunuz. Mermiler savunmanın hedefi kara veya hava olsun fark etmeksizin hem kara hem de hava birliklerine vurabilir diyor. Güzel. Yani çoklu hedef türü var zaten dostlarım. Kara, hava güzel. 16 kara alandaki tüm birliklere hasar veriyor. Seri atıştan da 20 hasarı var. Saniye başı hasarını da görüyorsunuz. Şimdi şuradan bir belediye binamızı, buna da geleceğiz bu arada. Şu binaya da geleceğiz en son çünkü en güzellerinden bir tanesi bence bu. Şöyle binayı bir dikelim. Şöyle savunma kısmına geldiğimiz zaman ateş atarı burada görüyorsunuz dostlarım. Zaten şöyle 22,5 milyona dikmeniz gerekiyor. 15 gün süresi var dostlar. 2 tane gelecek bundan. Bir tane şuraya gelelim. Şöyle basalım. Bir tane de hemen yanına diksek çok güzel olacak. Yer açmamız gerekiyor şöyle. Aha. Şöyle diğerini de hemen şöyle dikelim. Nerede? Tuzaklar değil, savunma kısmından şuradan bir dikelim abicim. Gayet güzel. 15 gün süresi var. Şöyle isterseniz bir kitaplarla bitirelim dostlarım. 15 gün beklemeyeceğiz tabii ki de. Şimdi birinci seviyesi ve ikinci seviyesini de zaten buradan karşılaştırmalarını göstereceğim. Birinci seviyesinin arkadaşlar diktiğiniz gibi 4500 isabet puanı var dediğim gibi. Vuruş başına hasar zaten az önce gözükmüyordu. 0 gözüküyordu. Şimdi 46 arkadaşlar. Seri atıştan da 20 hasarı var ve saniye başı hasarı kendisinde 400, aslında güçlü bir savunma binası arkadaşlar. Toplu hasar verdiği için şöyle bir kano gibi kano mu küre mü ne deniyordu lan ona? Koni arkadaşlar. Koni gibi bir çapı var. Neredeyse arkadaşlar, yani tahminimce diyorum 160 derecelik bir alanı arkadaşlar kaplıyor ve uzun, yani neredeyse 16 karoluk alan arkadaşlar. Buraya baktığın zaman 16 karoluk alana kadar hasarı var. Şimdi ikinci seviye yükseltmek istediğiniz zaman 23 milyon altın ve 16 gün süresi var ve iki seviyede zaten bitiyor arkadaşlar. Hemen biten bir savunma binası olduğu için çok da korkmaya gerek yok. İsabet puanı 500 artıyor. Hiç de az değil, isabet puanı gayet iyi. Burada 26 saniye başı hasarı var ve vuruş başına da 3 artarak 49 olacak dostlarım. Şöyle bir ikinci seviyesinden birinci seviyesinde karşılaştırılmışını görmüş olacağız. Bir de bunların kendi içerisinde de süper şarjı var arkadaşlar. Yetmiyor, bir de süper şarjı var. Zaten farkları görüyorsunuz. İşte kafası falan değişmiş. Ne bileyim işte başka bir şey değişmiş mi? Bakıyorum bakıyorum. Başka hiçbir şey değişmiş. Sadece kafası birazcık daha sarı koymuşlar. Sarı bir kask koymuşlar. O kadar, bir de boynuzları. Süper şarjda ise saniye başı hasarına 17 ekleniyor ve vuruş başına hasarına da 2 ekleniyor dostlarım. Bu bir ilk şey. Şunu bitirelim. İkincisinde ise dostlar isabet puanına eklemeler geliyor. 250 isabet puanı artarak şöyle son seviyesini göstereyim dostlarım. 5250'ye 442. Yani hiç de az değil, gayet yeterli dostlarım. Bakın şimdiki animasyonda birazcık daha balonlara ciddi hasar verdiğini görebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Tekrardan şarj olma gibi bir yeteneği olduğu için, yani bir savunma binasını indirdiği zaman dostlarım, mesela balonlarda dikkat edin. Şöyle bir bakın.
Şöyle balonlarda indirdiği zaman tekrardan lenme mi yeniden şarj olma gibi bir muhabbeti var. Yani siz bunu barbarlarla falan oyalasanız aslında bunun açığını bulursunuz. Ama böyle golem gibi, dev gibi hasarı yüksek binalarda baya baya etkili oluyor, onu da söyleyeyim. Ve bunu da dediğim gibi yönünü belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir yönünü belirleyelim, bir hero'larla tekrar dostlar bir saldıralım bakalım kahramanlara ne kadar hasar veriyor. Şöyle ikisini de süper şarjlı yaptık ve son seviye. Şimdi dostlarım şurada hayvanları kaldırdım. Direkt hero'larımız var burada. Şöyle direkt özelliğine basacağım. Görüyorsunuz çıkan okçular falan direkt hasara gittiği için dostlar. Ya sadece iki tanesi dostlarım neredeyse kraliçeyi haşat ettiler. Özelliğini direkt kullanmama rağmen, bakın direkt özelliği kullanmama rağmen. Fena ya. Bir de özelliğini kullanmayayım, bir kendi kendine şey yapsın. Şöyle özelliği kullanmayacağım. Şöyle ikisini bakın dostlarım nasıl hasar veriyor. Nasıl hasar veriyor. Üf. Abi sen şaka mısın ya? Ve kraliçenin özelliği aktif oldu. Yani gerçekten çok güçlüler, onu söyleyeyim. Şimdi dostlarım burada bir kahramanları tek sıra haline bırakacağım şöyle. Şöyle hepsini bir bırakalım. Abi şampiyon ne hasar yedim be. Şampiyona bak. Yani birazcık daha dayansak şampiyonun özelliğini kullandırtacak. Tüm hasar şampiyona gitti. Kral kraliçe hasar yemedi mesela. Sapma payından kaynaklı arkadaşlar. Bakın yine deneyeceğim burada. Şöyle kral, kraliçe, koruyucu, şampiyonu en arkada bıraktım. Bu sefer bakın koruyucu çok fazla hasar yiyor. Görüyorsunuz değil mi? Hani kime denk geleceği belli değil arkadaşlar burada. Ve çok ciddi hasar veriyor. Tabii bunlar hepsi tek sırada bırakmayacağız ama velev ki tek sırada olduğunu farz edersek o hasarı görmüş oldunuz. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Abicim şunları bırak şöyle gönder. Mesela ayrı ayrı yerlere gönderdim. Evet, gördüğünüz üzere aslında şuradaki barbarlardan, yetimistlerden falan filan. Yani evet, oyalamanız gerekiyor. Bu savunma binasını oyalayacaksınız agalar. Onu anlamış olduk. Savunma binasını oyalamadan olmuyor. Bir de şu yeni askeri denemek istiyorum mesela. İstediğiniz kadar uzaktan atın. Zaten menzili çok uzak arkadaşlar. Oha. Oha. Şöyle biraz bıraksam. Evet. Uzaktan bayağı vuruyor. 20 tane maksimum alabiliyorsunuz klan kalesinde. Yani aslında sanki böyle birazcık Yeti ile Bowler'ın karışımı bir asker olmuş ya. Baksanıza. Aslında hasar da iyi ya. Hasar da iyi. Beğendim ya. Güzel. Böyle bir hero'lara falan bırakayım tekrardan. Hepsini birer tane <laughs> vurması yetiyor arkadaşlar. Şampiyona da aynı keza birer tane vurmaları yetecek. Şöyle koruyucuya vuracak mı? Koruyucuya da birer tane vurmaları yetti. Gayet güzel. Koruyucu şey olmadı bu arada. Heykel olmadı. Galiba heykel muhabbeti kalkıyor arkadaşlar. Koruyucuda heykel muhabbeti kalkıyor. Kralı da tank olmasına rağmen 100 level kralı erittiler lan. Ama X aylarından falan çok ciddi hasar yiyorlar. Onu gördüm bu arada. X ayları hiç hafife alınacak savunma değil ki zaten. Şimdi artık gel gelelim. Aha da buradaki Yardımcı kulübesine. Şimdi bu yardımcı kulübesini arkadaşlar şöyle zaten laboratuvar asistanı ve inşaatçı çırağı diye görüyorsunuz. İnşaatçı çırağını belediye binasından ayırdılar dostlarım. Şimdi bir de ekstra şurada yardımcılar bu konforlu kulübede sıcak bir ranzada dinlenir falan diyor. Hani onlar için ayrı bir kulübe yaptılar. Burada inşaatçı çırağını görüyorsunuz. Benim mesela full direkt şöyle bir ilk aldığınız zaman dostlarım 500 elması alıyorduk dostlarım hatırlarsanız. Şimdi ben bunu fulllemiştim şöyle. Onun için ayrı bir video da yapmıştım zaten. Kanalda bulabilirsiniz. Şimdi buradaki laboratuvar asistanını ilk etapta ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz. Bu inşaatçı çırağının çalışma mantığını biliyoruz zaten. Şimdi bu çırak binası arkadaşlar yardımcı kulübesi için de şöyle ekrana fotoğrafı koyacağım dostlarım. Şefin yardımcı kulübesi diye. Şimdi inşaatçı çırağını hatırlıyor musunuz? Bu çalışkan karakter nihayet kendi binasına kavuşuyor. Yardımcı kulübe kasaba binası 9, yani belediye binası 9 ve üzeri seviyelerde ana köyde yer alan yepyeni 3x3 bir bina arkadaşlar. Tamam güzel, normalde 2x2 olurdu bu tarz kulübeler falan. Bu 3x3 bir bina ve bu bina hem inşaatçı çırağını hem de laboratuvar asistanını yönetmenize yardımcı olacak. Laboratuvar asistanı laboratuvardaki araştırmalarını yükseltmesinde hızlandırır. İnşaatçı çırağına aşinaysanız laboratuvar asistanına da günde 1 saat çalıştığını göreceksiniz. İnşaatçı çırağı gibi günde 1 saat çalışıp böyle 10x ya da bu laboratuvar asistanı gibi 12x, yani 12 günlük bir 12 saatlik bir hızlandırma sağlıyor. Ve seviye 1 laboratuvar asistanı ücresiz işe alınabilir falan diyor. Tamam. Allah razı olsun. Zaten 12 seviye basıyoruz anasını satayım. Birinci seviyesini bir zahmet bedava vermiş ol. Şöyle bir yükseltelim dostlar şunu bir. Çalışma mantığını da göstereyim. Şunu da bir yükseltelim. Güzel. Şimdi şuradan laboratuvarı bir fullleyelim agalar. Şöyle laboratuvarı bir hızlandıralım. Belediye binasını yükseltmedik mi? Şöyle yükselt abicim. Bunu basmamışsın. Bunu da basalım. Gerçi onu basmadan da geçiş yapabiliyoruz. Şöyle geçelim hızlı bir şekilde. Şimdi laboratuvar asistanı şöyle göstereyim dostlarım. Mesela burada yüksek süresi olan 15 gün, 15 gün 12 saat, bu 15 günlük süreye bir basalım dostlar. Şimdi bunu bastınız değil mi? Şimdi asistanı direkt yardımcı olarak atayabiliyorsunuz. Zaten bir elektro ejder çalışıyor burada. Ata dediğiniz zaman elektro ejderha yükseltmesini atamak istiyor musunuz? Yükseltmenin hazır olmasına 14 gün 11 saat falan diyor. Hani şurada süreleri falan gösteriliyor. Kazanılan sürenin 12 saat olduğunu söylüyor ve yükseltme tamamlanana kadar yani otomatik bir şekilde bunu sen sürekli elektro ejdere ata diyor. Onayla dediğim zaman burada arkadaşlar bakın dikkat ederseniz sürenin nasıl işlediğini göreceksiniz. Kazanılan sürenin 5 gün 12 saat falan yazıyor. Bu niye böyle gösterdi? Ha, ben daha önce kullandım. O yüzden arkadaşlar. Şöyle sıfırdan bir hesap oluşturdum dostlarım. Mesela şurada elektro ejderimizi direkt bir basalım. Şimdi çırağı atamasını yapalım. Şöyle çırağı atadım. Şöyle bakın süreyi otomatikmen Orada tike unuttum mesela basmayı. Ne oluyor? Mesela toplam kazanan süre sürekli burada yazmış olacaklar. Ben daha önce onu test ettiğim için sürekli görüyorsunuz dostlarım. 12 saatlik, yani 1 saat sonra burası 12 saat düşmüş olacak. Mesela 1 saat ileriye alalım. Şöyle 1 saat ileriye aldığım zaman dostlarım otomatikmen görüyorsunuz. Bak sadece 1 saat ileri aldım. 13 gün 12 saat kaldığını görüyorsunuz. Ve bu yardımcının ataması tekrardan yapılabiliyor. Şöyle tekrar atama yapalım şöyle dostlarım. Artık bu sürekli kendi kendine her gün böyle. 1 saat sonra tekrar bakın normalde hızlandırma süresi 1 saat. 1 saat sonra tekrar otomatik bir hızlandırma yapacağım. Ve gördüğünüz üzere 12 gün 23 saat kalmış oldu. Artık bu saatten sonra 21 saat 59 dakika bekleyeceğiz. Bir gün ileriye alalım otomatikman arkadaşlar. Bakın bir gün ileriye aldığım zaman, hatta şöyle bir gün ileri almayayım. Şöyle birazcık ileri alacağım. Şöyle 33 saniyesi kaldı. Otomatikman kendisi zaten başlayacak dostlarım. Otomatik bir şekilde bakın zaten toplam süre avantajı bir gün diyor. Bir gün bizi ileriye atmış oldu. Şöyle 22 saniye biraz bekleyelim. 3, 2, 1 diyorum ve otomatikmen tekrardan otomatik kendisi hızlanmış oluyor. Zaten hızlı hızlı koştuğunu görüyorsunuz dostlarım. <laughs> Şöyle otomatik hiç siz beklemeden unutabiliyorsunuz ki o yüzden böyle bir şey getirmişler. Güzel. Bence çok mantıklı olmuş. Aynısı çırakta da var arkadaşlar. Mesela buradan bir bina yükseltmesi yapalım şöyle. Şurada çırağı ata dediğim zaman yükseltme tamamlanana kadar onayla diyorum. Ve burada otomatikmen sürekli bunu basmış olacak. Mesela bir saat ileriye alalım. Bir saat ileri aldım, oyun çöktü. Şöyle zaten onlar kulübelerine geri döndüler arkadaşlar. Kulübeleri aha da burada. Şöyle tekrardan bir yerini alalım. Ve bir gün 12 saatlik toplam süre avantajını görüyorsunuz dostlarım. Mesela yarın yine bu saatlerde otomatik kendisi devreye girecek. Ve hızlı hızlı mesela burada tam bir elektro ejderin bitmesine ne kadar süre avantajı sağlayacak bir bakalım. Baksanıza mesela dostlarım şöyle 9 gün, 7 gün 17 saat oldu. Şöyle 6 gün, 4 gün 12 saat, 3 gün. Mesela buradaki dev bombanın şeyi bittiği için burada beni hatırlatıyor, diyor ki bak bitti diyor. Şurada herhangi bir tekrardan atama yapabilirsin herhangi bir savunma binasına. Şöyle bir atamasını yapalım. Çırağı tekrar tikleyelim. Güzel. Şöyle mesela ejderin bittiğini gördük. 8 gün 12 saatlik süre kazandırdı. 8 gün arkadaşlar. Yani bu elektro ejderi zaten 8 günlük çırak basmış oldu. 8 tane yok. 8 4 2 12 saatlik hızlandırma yaptığına göre. Evet 8 tane arkadaşlar araştırma iksirine bedel. Gerçekten hiç az değil. Yani elmasını hak ediyor mu? Bu sürekli bizde kalacağı için özellikle düşük seviyedeki hesaplar için evet kesinlikle elmasını hak ediyor ama biraz pahalı maalesef arkadaşlar. Toplamda kaç elmasa basabiliyoruz biliyor musunuz dostlarım? Onu da bir söyleyeyim sizlere maliyetini. 8500 elmasa toplamda basabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet birazcık 8500 elmas iyi para bu arada. Yani kısacası şurada bir elektro ejderin bitmesine 5 gününü arkadaşlar çırak sağlamış oldu. Normalde elektro ejder arkadaşlar 14 gün 12 saatti. Yani kısacası neredeyse tek başına 5 günlük süreyi tek başına sırtlamış oldu şurada arkadaşlar.
Güzel. Ve bu sadece bir birlikte arkadaşlar. Siz bir de bunu mesela ejderinizi fulllemek için uğraşıyorsunuz. 10'dan 11'e atacaksınız. 11'den 12'ye atacaksınız. Sürekli mesela baya baya bir sürü avantajı sağlayacaktır size. Çırağı da anlattığıma göre bu aynısı inşaatçı çırağında da geçerli bu arada. Çünkü aynı mantıkta çalıştığı için diğerini göstermedim. Çırak bu da aynı keza. Mesela burada toplam süre avantajlarını falan görebileceksiniz. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Adios amigo. Uzun bir video oldu. Detaylı anlatmaya çalıştım. Çünkü dostlar A'dan Z'ye her şeyi göstermeye çalıştım. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Adios amigo. Bye bye.